Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA hesabımı geliştireceğiz. Acaba ne kadar ne kadar geliştirebileceğiz onu merak ediyorum. Onun için sizlerle size video açmak istedim. Evet arkadaşlar, FIFA hesabımı bir iki ay önce indirdiğim için bu telefona bu telefona e, size şimdi video atabildim. Arkadaşlar, şey, kulübümüzde böyle oyuncular var. Kvaratskhelia, Balotelli, Salah, Bernardo Silva, Götze, Verman, Carvajal, Nesta, Orban, Orban, Capdevila bir de Herrera. Yedeklerde ise Alexander Arnold, Herbert, Wirtz, Haaland, Vlahovic var. Arkadaşlar doksan iki yedek gelirse, yani iki yedek olursa şey olmadığı için doksan dörtten olmadığı için öyle yapıyorum. Arkadaşlar bu arada benim en iyim şu anlık doksan dokuzluk Götze. Bakın arkadaşlar. Mo. Arkadaşlar bir de paramızı biriktirip işte paramızı biriktirip şey almamız lazım arkadaşlar. Ya, oyuncu satın almamız lazım. Arkadaşlar çok kötüler geliyor. Bir kere paketten Icardi geldi. Yükseltmem lazım. Dur. Herra'yı Götze'yi yükselteyim ya. Antrenman. Arkadaşlar böyle. Hemen derece yükselt. elli de elli oluyor. Evet. Antrenmana git. Ve yüzlük oluyor. Evet. Yüzlük Götze. En iyi. En iyiyim şu anlık yüzlük Götze. Evet arkadaşlar. Şimdi ha, beceri puanları da buradaymış. Beceri puanlarından ben şutu seçeceğim arkadaşlar. Biraz iyi at oynasın arkadaşlar. dokuz yüz şeyimiz var. Dün oynadığımda şey yaptım. Evet arkadaşlar. Yükselttiğimiz için doksan beş gen olduk. Oyuncu yükseltmekte şey yarıyor yani. Arkadaşlar bir şey oldu ama ayarlardan oyun mekaniği tamamdır arkadaşlar, böyle oyuna girelim. Arkadaşlar ben hmm, Division Rivals oynayacağım. Karşı atak. Karşı atak da çok iyi oynadığım için arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir dakika ayarlarımızı yapalım. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Ayarlarımız iyi. Şimdi arkadaşlar işte kadromuz görüyorsunuz böyle, karşınınki seksen sekiz gen ve kötü bir şey yani, kalecileri çok kötü, doksan ikilik. Bizimki doksan sekiz. Şimdi Kvaratskhelia ile gidiyoruz. Muhammed Salah aldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah vuramadı. Ve yeniden başlıyoruz. Şimdi Capdevila. Balotelli'ye doğru. Balotelli'den Kvaratskhelia. Kvaratskhelia gol. Arkadaşlar. Wieman'dan orta, Kvaratskhelia olmadı. Wieman, Wieman gol. Arkadaşlar Götze'ye gelmesini bekliyorum. Ama gelmiyor. Ama uçan kafa Kvaratskhelia. Uçan kafa Kvaratskhelia. Balotelli. Balotelli vuruyor, olmadı. Şimdi yeniden Balotelli olmadı. Balotelli bir röveşata gol. Balotelli. Şimdi Salah'a doğru. Salah geldi, vurdu ve gol. Kayıyor Salah. Carvajal. Carvajal'den bir çalım. Carvajal plase. Olmadı. Olmadı. Çok kötü. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. altı sıfır yaptı Kvaratskhelia. Götze. Götze. Vuruyor Götze. Son anda kaleci. Balotelli bir röveşata daha. Balotelli nereye vuruyor Balotelli? Çok kötü vurdu Balotelli. Arkadaşlar süre doldu. altı sıfır yendi. Yendik. Ve golleri göstereyim. Kvaratskhelia, Wieman, Kvaratskhelia, Balotelli, Salah ve Kvaratskhelia. Balotelli'nin golü çok güzel bir goldü arkadaşlar. Röveşata gol attı. Evet arkadaşlar, bir kere daha oynuyoruz. Arkadaşlar Selim diye biri geldi. Arkadaşlar Galatasaray. Tabii ki arkadaşlar ben de Galatasaraylıyım.
Ama ben hmm, bayağı önce Real Madrid'i seçmek istemiştim. Arkadaşlar, Muslera ile Icardi var adamda. Bana da Icardi çıkmıştı ama oynatmadım. Çünkü çok kötüydü yani, seksen sekizlik diye. seksen sekizlik benim için çok kötü. Arkadaşlar Balotelli'ye doğru. Balotelli geldi, attı gol. Arkadaşlar bu arada o çok iyi biri galiba. Ve hemen attığı için iki bir yaptık. Salah'a geldi gol. Salah. Bu arada konuşamadım. Şimdi Salah Kvaratskhelia doğru. Kvaratskhelia voley. dört bir oldu maç. Kvaratskhelia gol. Hat-trick yaptı Kvaratskhelia. Şimdi Bernardo. Bernardo Balotelli'ye doğru. Balotelli, Balotelli uç kafa. Olmadı. Şimdi Götze. Götze, Götze'den bir gol. Şimdi Balotelli, Balotelli gol. Balotelli yedi bir. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia gol. sekiz bir. Kvaratskhelia'nın dört golü var. Wiman, Wiman. Olmadı. Balotelli'ye gelmedi top. Kvaratskhelia, Muslera. Şimdi Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia gol. dokuz bir. Şimdi Kvaratskhelia yeniden. Kvaratskhelia ona bir. Şimdi yeniden Kvaratskhelia. Kvaratskhelia süre doldu diyor. Hakem süre doldu diyor. Bu nedir? Icardi ile attılar golü. Hemen sonra Balotelli gol. Kvaratskhelia, Salah, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Götze, Balotelli, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia. Çok güzel goller izledik. Çok güzel goller izledik. Arkadaşlar ona bir bitti maç. Çok güzel goller izledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derecesiz oyna diyorum. Dereceli oynayınca çok güzeller geliyor arkadaşlar. Ee, oynayamıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu nasıl bir takım bilmediğim bir takım geldi. Arap takımı. Arkadaşlar deplasmandayız. Balotelli santraforumuz. Arkadaşlar arkadaşlar bu adam çok fena. Salah'a doğru. Salah. Salah göreceğiz şimdi onu. Göreceğiz o gülmeyi. Capdevila, Capdevila.
O nasıl bir şeydi anlamadım. Kendini yere attı bildiğin. Balotelli. bir sıfır yaptı Balotelli. Bernardo. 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 Bernardo kaptırdı. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Kvara Şimdi Balotelli. Balotelli. Balotelli tuttu attı. Balotelli iki sıfır. iki sıfır Balotelli. Şimdi Balotelli. Balotelli. Balotelli olmadı. Balotelli. Kaleci. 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 Yanlışlıkla telefonu çıkıyormuş. Arkadaşlar. Şimdi Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Bir beşlik. Kvaratskhelia gidiyor. Kvaratskhelia. Son anda Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia ne yaptı Kvaratskhelia? Şimdi Bilmem. Bilmem. Kvaratskhelia'ya doğru ama olmadı. Bu arada onlar iki bir yapmış. iki bir yapmış onlar. Balotelli. Voley çekiyordu Balotelli. iki yapmış onlar. iki yaptı onlar. Ama Balotelli. iki iki bitti maç. Dedim ki çok iyi dedim. iki iki berabere kaldık. iki iki berabere kaldık. Ne kadar iyi oynuyorsa. Bu arada arkadaşlar takımımı değiştireceğim. Real Madrid değil de şöyle bir hmm, ne yapsam, hmm, Juventus falan yapsam ya. Arkadaşlar bu arada onun kadrosu da kötü. Arkadaşlar benim kadroma göre çok kötü onun kadrosu. Arkadaşlar geni yüksek. Yani Balotelli, Balotelli, voley gol. Şimdi Kvaratskhelia, Kvaratskhelia olmadı. Kvaratskhelia olmadı yeniden. Şimdi Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia dışarı. Wiman, Wiman, Wiman. Gidiyor Wiman. Arkadaş, arkadaş, arkadaşlar konuşamadım yeniden. Ve arkadaşlar bir bir yaptılar. Kvaratskhelia gidiyor. Kvaratskhelia gol. iki bir. Şimdi arkadaşlar Bernardo. Bernardo Kvaratskhelia. Ne yaptı Kvaratskhelia? Balotelli. Balotelli.
Balotelli ikinci voley. İkinci voley Balotelli, voley Balotelli. Salah Trivela. Salah Trivela. Kvaratskhelia olmadı. Salah Trivela'yı gördünüz mü arkadaşlar? Salah'tan bir Trivela geldi. Sol ayak Trivela. beş üç yaptı. Yaptılar. Ve Kvaratskhelia. Yeniden olmadı. Şimdi Bernardo. Bernardo. Ve süre doldu. beş üç. Mağlup oldu. İslamia diye biri bana arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Takımımızı değiştirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ve kulüp. Arkadaşlar soyunma odası. İç saha takımı. Arkadaşlar bu arada şey böyle kötü yapmışlar, böyle Benfica'yı seçiyorum. Kerem Aktürkoğlu dolayına. Yani Benfica oluyor artık takımımız. Artık Benfica oluyor takımımız. Bu arada Benfica'yı küçümsemeyin. İki tane Şampiyonlar Ligi kupası var. Asla küçümsenmeyecek. otuz dokuz kere şeyi kazanmışlar adamlar. otuz dokuz kere kazanmışlar yani. Ee, Liga Portekiz Portekiz'i. Liga Portekiz'i otuz dokuz kez kazanmışlar. Ve yani Sporting Lisbon gibi bir takım da var. Hele hele Ronaldo vardı o takımda. Arkadaşlar bu da doksan altı. Benim es yani öbür telefon başka şeydeki hesabımdan bir düşük arkadaşlar. Benimki öbürü şeyde doksan yedi iken öbüründen bayağı önceydi. Arkadaşlar tabii ki de ben bunu deneyimli bir şekilde indirdiğim için deneyimim varken indirdim yani ben bunu. Öbürü deneyimsizdi yani. Deneyimsiz bir şekilde indirdim ben onu. Balotelli gol. bir bir. Onlara ne zaman bir yapmış. Atmışlar golü. Kvaratskhelia iki bir. Balotelli, Kvaratskhelia üç iki. Suarez atmış onlarda da. Şimdi Kvaratskhelia dört iki. Kvaratskhelia, Bruno Fernandes.
Şimdi Kvaratskhelia gelmedi. Kvaratskhelia bekledik. Şimdi Balotelli. Balotelli gol. beş iki. doksan altılık olsanız ne yazar? doksan altı gen olsanız ne yazar? Biz de doksan beşlik doksan beşiz oğlum bizde. Hayırdır? Şimdi arkadaşlar Balotelli. altı üç yapıyordu Balotelli. Hayır olmadı. Ne yapıyorsunuz? beş beş oldu. beş beş oldu. Arkadaşlar benden yükseklerle maç yapınca kazanamıyorum. Ya berabere ya yenilgi. Az önce yüz birlikle berabere kaldım. Yani nasıl bir şeydi anlamadım. Arkadaşlar yüz birlikle berabere kaldım. Arkadaşlar bu saatte de video atıyorum. Ya bol bol video atacaktım, bugün olmadı. Arkadaşlar yine yüz birlik geldi. Arkadaşlar ben yüz birliklerle kurtaramayacağım. yüz birlikler beni bırakmayacak. Ben kurtulamayacağım galiba. Arkadaşlar şimdi Balotelli vurdu. Dışarı tabii ki de. Balotelli de güzel takım gelince kötüleşiyor. Baksana şuna. Normalde adam röveşatalar voley atıyor abi. Arkadaşlar şuna baksana. Kendi ceza sahama geçince zaten atıyor ya. Topa atıyor bildiğin. Bildiğin maç bitiyor gibi. Ooo, Lehmann. Trivela. Carvajal'dan güzel top. Carvajal. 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 Carvajal bu arada. Arkadaşlar çok güzel yapıyor, atıyor adamlar. Abi adamlar dört bir yaptı. Abi adamlar dört bir yaptı. Abi adamlar dört bir yaptı. beş bir yaptı adamlar. Arkadaşlar yani hafife almayalım yani bazılarında. Çok iyi oynayanlar da var. Yani o da zar zor gelmiştir diye biliyorum ben. yüz bire. yedi iki arkadaşlar. Şimdi Şimdi Balotelli, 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 Balotelli. Balotelli. Kazansak da kaybetsek de diyor. Güzel gollerimi atacağım diyor. Arkadaşlar tabii ki de biraz kötü yenilgi aldık. Arkadaşlar. Yani ödüllerimize gidelim. Bu arada şey oynuyorsanız Evet, tamam. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, tamam. Ha, tamam. Ha, arkadaşlar şimdi benim şeyim var arkadaşlar. Ligim var. Adı Trendyol Süper Lig. Arkadaşlar. Ve logosu da şurada gördüğünüz gibi bir üyesi var. O da benim arkadaşlar sadece. Arkadaşlar yani. Üyelerde de bir tek ben varım. Bu kadar yani. Şey benim yani bir tek arkadaşlar. Tek ben varım. Onu da iki üç gün önce kurdum. Bu kadar yani arkadaşlar. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Teknik direktör modu var. Onda oynamam arkadaşlar. Yarım saat sürüyor. Hiç, hiç bir şey yapmadım. Beraberlik de almadım. Şey de almadım. Arkadaşlar şu maçı yapıp bitirelim arkadaşlar bence. Çünkü fazla oynayamam. Gördüğünüz gibi bir gen geliştirdim. Her zaman atmaya çalışıyorum video. Mesela daha geçen gün geldi video. Artık yani video atmaya başlıyorum yani. Arkadaşlar direkt bu şeyin Beşiktaş'ın kadrosunu dizmiş. De arkadaşlar buradan beş sıfır yendiniz ama biz de sonradan yani alışmamıştık daha. Şey ilk başta daha önemli değildi o. Onlar önemli değildi. De arkadaşlar yani bakın. Öyle dalga geçmek malga geçmek yok. Yoksa ben sizle bir dalga geçerim. Aklınız hayaliniz durur. Yani aklınız hayaliniz durur. Çok fena geçerim ben dalga. Sonra da ağlamayın yani. Çok fena mena geçerim yani. Ağlarsınız. Bakın. Mesela geçen gün biz şey Erokspor'la maç yapmıştık. sekiz üç bitmişti maç. Kazanmıştık. Beşiktaş bize bir gönderme yaptı. Bu sefer beş değil üç yemişsiniz dedi. Ama biz de ben de oradan bir gönderme yapayım. Tabii dalga geçerseniz. Bizde Liverpool, siz şey Erokspor yani sekiz sıfır anlamına yani arkadaşlar. Buradan şey yapmak istemiyorum ama bu sefer Liverpool atmamış, biz atmışız sekiz yani. Buradan şey yapmak istemiyorum ama Yani arkadaşlar, Liverpool'un şeyini kıracağım. Rekorunu sekiz. Hayır, sekiz olmadı. Hayır, olmadı. Hayır. Ama arkadaşlar, kimler gol atmış? Balotelli, Kvaratskhelia, Bolot. Abi, Balotelli ile Kvaratskhelia gol atmış sadece. Bu nasıl iş? Arkadaşlar, toplamda yirmi bilmem kaç golüm vardı. elli dört gole çıkardık. Arkadaşlar, burada bitiriyoruz.